Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş olan şeytandan. O apaçık bir düşmandır. Buna ahdetmiştir. Buna göre bizim kurtuluşumuz için, felaha ulaşmamız için Allah'ın rehberliğine, vahyine sığınmalıyız. Onunla beraber aklımızı beslemeliyiz. Ve elbette Allah'ın nimet verdiklerine, bizden öncekilere de selam olsun, tüm nebilerine. Şimdi Nisa suresi incelemelerine devam ediyoruz. Aile içi kriz konularında neler ve nasıl yapılmaları gerektiği üzerinde durmuş idik. Hakemlerin önemi, onların ıslaha ve doğrultmaya olan istekleri oldukça önemliydi. Bunun üzerinde durduk. Ve Allah'ın da niyetlere ve amellere göre çizilen doğrultuda sonuca destek vereceğini de yüveffik, muvaffak edeceğini de burada belirttik. Allah'ın elbette ki Ali ve habir oluşunu da işledik. Şimdi otuz altıncı ayetten Nisa suresi devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve abudullah. İbadet edin, kulluk edin Allah'a. İbadetin kelime anlamı Arap lügatinde üzerinde yürülen yolun yol haline gelmesi, orada yol izinin çıkması. Bizim burada yaylaya, köylere giden eskiden patika yollar vardı. İnsanların ayak yollarıyla, üstünden geçmeleriyle o yol artık belirgin hale gelmiş. İnsanlar bir yere gidecekleri zaman o belirgin yoldan giderlerdi. İşte Allah'a olan yolunuz da böyle belirgin hale gelsin, ibadet edin. Hal hareketleriniz bu vahiy ile bütünleşsin, yolla beraber görünür olsun. İbadetin maksadı budur. Ve abudullah. Allah'a ibadet edin, kulluk edin. Ve la tüşriku bihi şey'en. Ve şey, açığa çıkan ne varsa ona asla denk tutmayacaksınız. Ortak tutmayacaksınız. Yamandırmayacaksınız.
Bunu her manada anlamamız gerekiyor. Dinde otorite Allah'tır. Hükmetmede, hüküm vermede otorite Allah'tır. İnsanların işlerinde elbette ki Allahu Teala marufa uygun olarak hükmetmemizi, düzeni böyle sağlamamızı emretmektedir. Yapacağımız her şey Allah'ın otoritesine, kralımıza, yerlerin göklerin efendisi, nihai olarak devlet, arzı ve semavatı düşünecek olursak, egemenlik, hükümranlık, hükümetin başkanı tek yetkili Allah'a aittir. Allah'tır. Böyleyse hiçbir şeyi kafanızdan uydurduğunuz veyahut gözünüzle görüp de ona kutsiyet atfettiğiniz kişi, kuruluşlar, nesneler ne varsa hiçbir şeyi Allah'a denk tutmayacaksınız. Allah ile aranıza sokup onu öne çıkarmayacaksınız. Allah'a ibadet edeceksiniz, şirk koşmayacaksınız. Tevhidin temeli budur. Bundan sonra ayetin akışı virgülle devam ediyor. Bitmiyor yani. Allah'a ibadet ettin, hiçbir şey Allah'a şirk koşmadın, nokta yok. Virgül var. Devam ediyor. Bu devamlık çok mühimdir ve tevhidle iç içedir. Nedir onlar? Şimdi ayeti okumaya devam edelim. Ve bil valideyni ihsanen. Annenize babanıza ihsan edeceksiniz. İhsan güzellik demektir. Bir şey yapmak var, bir de güzel yapmak var. Salatı ikame etmek var, bir de güzel ikame etmek var. İçinizden salih, kanit, kunut, bir önceki ayetteki kelimeleri kullanaraktan izah edelim. Kendinizi koruyacaksınız. Dininizi koruyacaksınız. Hafız olacaksınız. Ve salih olacaksınız. Doğru olacaksınız. Ve kanit olacaksınız. Boyun eğeceksiniz Allah'a. İşte bunu yaptığınız zaman, bu hasletlerle donandığınız zaman ne oluyor? Validana, valideyne, anaya babaya ihsan ediyorsunuz. Güzel davranıyorsunuz. Konuşurken oldukça dikkatli konuşuyorsunuz. Bizler mükemmel insanlar değiliz. Hayatta hatalar yapıyoruz, öfkeleniyoruz, kontrolden çıkıyoruz. İşte burada salih, kunut, hafız sıfatlarını beynimize yerleştirip amellerimize işletirsek o zaman dur orada diyeceksiniz. Ne kadar ananız babanız sizi çileden çıkarsa da, size muhalefetse de aynı görüşte olmasalar bazen böyle hayatta olabiliyor. Hiçbir şekilde ihsanın dışına çıkmayacaksınız. Onlara güzel davranacaksınız, güzel konuşacaksınız. Allah'a ibadet ve şirk koşmamadan sonra ana babaya ihsan etmek, güzel davranmak geliyor. Ve bizil kurba. Devam ediyor, bitmiyor. Yakınlık sahiplerine. Birinci dereceden yakınların, anan babadan sonra kardeşlerin oluyor. Yana doğru kardeşlerin, kız kardeşlerin, amcaların, halaların, dayıların, teyzelerin. Bunlara da güzel davranacaksın. Oğulların. Vel yetâmâ. Buluğ çağına erişmemiş, babasız kalmış çocuklara. Bunlara da güzel davranacaksınız. Güzellik yapacaksınız. Başını okşayacaksın. İmkanların ölçüsünce yardım edeceksin. Vel mesakin. Miskinler. Bugün miskin denildiği vakit fakir anlaşılmasın. Miskin yoksul demektir. Yoksulluk sınırının altında olan herkes bu sınıfa dahildir. Asgari ücrette geçinenler, cebinde beş kuruş parası olmayıp istemeye çekinenler, yaşlı teyzeler, emekli maaşıyla geçinenler, bunlar miskinin içine giriyorlar. Ekonomik durgunluk içinde kıt kanaat geçinenler demektir miskin. Sekine kökünden geliyor, sakin. Dışarı çıkıp rahatça alışveriş yapamıyor. Faturalar ödedikten sonra bitti. İşte bunlara da yardım edin imkanlarınız varsa. Bunlara da güzel davranın miskine. İhsan edeceksiniz. Vel cari zil kurba, yakın olan komşunuz, evinizin yanında olan, müstakil evde yaşıyorsanız evinizin yanında komşularınız, bunlara da ihsan edeceksiniz. Yani güzel, güzellik yapacaksınız, güzel davranacaksınız. Güzel. İhsanın içinde hepsi var. Harcamak, konuşmak, hal hatır sormak, güzel yap, güzel olacaksınız. Kerih, yani insanları tiksindirecek bir şey yapmayacaksınız. Güzel, hoş olacaksınız. Emin olacaksınız. Güzel konuşacaksınız. Bir sorunları varsa gidip yardımcı olabilir miyiz? Bazen böyle kapısını çalıp nasılsın, iyi misin? Yemek getirdim veyahut nasılsın, böyle ilgilenmek. Hepten de alakayı kesmemek. Sürekli de haşır neşir olmadan tabii ki.
Şehirlerde bu apartmanlardaki komşular oluyor. Aynı dairede oturuyorsunuz ama yan komşunuzun kapısını çalmıyorsunuz. Onun kapısını bir akşam çalıp nasılsın sayın komşu? Sadece halini hatırını sormak istedim. İyisin umarım. Böyle devam edeceğiz. Bunun gibi. Ve cari zil kurba bu oluyor. Hem yakınlık, yakın komşular, bu hem kurba, kan bağıyla beraber akraba olansa daha da çok ilgi göstermen gerekiyor. Nebimizin uygulamasında bu var. Cari zil kurbanın bir hakkı varsa yakınlık sahibi sadece mekandan dolayı, eğer ki kan bağından dolayı, akrabalıktan dolayı cari zil kurba ise iki hakkı oluyor. Vel caril cunubi. Bu da kenardaki komşu. Yani birazcık daha uzakta. Kenar komşu. Bunlara da ihsan edeceksiniz. Köydesiniz, bir mahallede oturuyorsunuz. Köyün çıkışında bir ev var. Ona da bir selam verin yani. Nasılsın, iyi misin? Bunun gibi. Ve sahibi bil cenbi. Yakınlıktan dolayı yoldaşlık. Askere gidersin, badin olur. Okula gidersin, sıra arkadaşın olur. Çalışmaya gidersin, gurbete, gurbet arkadaşın olur. Fabrikaya girersin, oradaki arkadaşın olur. Yani senin yanında duran, evinde olur, eşin olur. İlk başta bunu eş olarak anlayalım daha doğrusu. Hayat arkadaşı. Hayat arkadaşı, evet. Hayat arkadaşın, yani karın. Ve sahibi bil cembi. Yanınızdaki arkadaşınız. Karından başlayaraktan her türlü arkadaş yani. İş arkadaşı, ev arkadaşı. Bunlar tabii ki yorumlardırlar. Herhangi yan arkadaşın, yoldaşın. Bunlara da güzel davranacaksınız. Vebnis sebil ve yolun oğluna. Bunlar bugün ne oluyor? Yolculuğa çıkmış, senin bulunduğun yere gelmiş bir tır şoförü. Cebinde beş kuruş parası yok. Ya da uzaktan gelen bir seyyah, böyle bisiklette gelen yabancılar oluyor. Kalkıyor da Londra'dan Çin'e gitmek istiyor. Geçen de rastladıydım. Yardımcı oluyoruz. İşte yemek şurada yersin. Tekeri mi patladı bisikletin tekeri? Gel şurada tamir edelim. Bunlara yardım etmek lazım. Mülteciler, savaştan kaçmışlar. Bugünkü kirli zihinlerle düşünmeye gerek yok. Bizler Allah'ın bize önerdiği zihinle düşüneceğiz. Bu dünya mülkiyet olarak Allah'ın elindedir. Bu beden de Allah'ın elindedir. Öyleyse gündelik politik ağızlarla değil, vahyin bize önerdiği ağızla, beyinle hareket etmemiz gerekiyor. Mülteciler, işte öğrenci kalkmış gelmiş buraya. Burada yaşıyor, okulda. Buna da yardımcı olmak lazım. Yolcular, hepsi bunun içine giriyor. Geçici olarak duran kişiler, hepsi bunun içinde.
Ve mâ meleket eymanukum. Ve sağ elinizde, gücünüzle mülkiyet altına aldıklarınız. Buna bugün işçiler de girebilir. Patronun emri altında olan işçiler. Ya da işte temel anlamı tarihte harp edip ganimet olarak ele geçirdiğin kişiler. Bunlar, bunlara da güzel davranacaksın. İhsan edeceksin. Resulullah'ın uygulamalarında onlara e, kulum diye hitap etmeyin. Evladım, kızım diye hitap edin. Oğlum diye hitap edin. Yani bendensin anlamında, evdensin. Yabancı değilsin. Bu günümüzde patronun, işverenin emri altındaki işçiler olarak da anlaşılabilir. Güzel davranacaksın. Haklarını koruyacaksın. Giriş çıkış saatlerini, teneffüs saatlerini, haftalık izinlerini, ödemelerini, hepsini, iş güvenliklerini, hepsine güzel bir şekilde yapacaksın. İnne Allâhe lâ yuhibbu men kâne muhtâlen fehûrâ. Ayet bir anda başka bir noktaya varıyor. Allah'a ibadet etmek ve şirk koşmamak. İbadet nasıl yapılır? Ana babaya ihsan ederek, güzel davranarak, yakın akrabaya, yakına, yetimlere, miskinlere, yakın komşuya, uzak komşuya, yoldaşına, arkadaşına, yakın arkadaşına ve yoldakilere, yolun oğullarına, bunların hepsine ihsan ederek ibadet edebilirsin. İbadetin açıklamasını burada yapıyor Efendimiz Allahu Teala. Ve elin altındakilere, mülkiyet altına aldıklarına, bunların hepsine. Ve ayetin bitişi mühimdir. Oldukça dikkat çekicidir. İnnallâhe, muhakkak ki Allah la yuhibbu, sevmez diyor. Allah'ın bir şey sevmemesinden bahsediyoruz. Sevmez. Men kâne muhtalen fehûra. Kim ki muhtal ve fehur olduysa. Muhtal, hayal etmek. Kişinin kendisini aşırı derecede beğenmesi, bulutların üstünde görmesi. Fehur ise kendisini övmesi demek oluyor. Övüyor. Muhtal bir bakıma kibirlenmek oluyor. Hayal ediyor kibirlenmek. Fehur da böbürlemek, övmek. Şimdi bunu nasıl anlayabiliriz?
Şöyle anlayabiliriz. İhsan ediyor anasına babasına. Bunu şu anda konuşuyorum. İşte komşuya ihsan ediyor, anasına babasına ihsan ediyor. Gidiyor onu öteki tarafta anlatıyor kahve ortamında. İşte ben anama babama çok güzel bakıyorum, komşularıma şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Tamam da niye bunu yapıyorsun ki? Yani sen kime ne anlatmak için bunları yapıyorsun? Zaten bunları senin Allah'ı tek ilah olarak bildiğin için, ibadet etmek için yapman gerekiyor. Yani ötede beride reklam yapmanın ne amacı var? Sen nefsini yüceltmek istiyorsun. İşte burada gizli şirk tehlikesi oluyor. Yaptığın iyiliği ibadet ve Allah'ın emri, tek ilahtan gelen emir olduğu için yapacaksın. Başkası için değil. Evet. Şimdi bu ayeti okuyalım ve bitirelim inşallah. Ve Allah'a kulluk edin. Ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ve anne babaya güzellikle, ihsanla davranın. Yakınlık sahibine, akrabaya ve yetimlere ve miskinlere ve yakın komşuya ve uzak yan komşuya ve yanınızdaki arkadaşa ve yolun oğluna, yolda kalmışa ve sağ ellerinizin malik olduklarına. Şüphesiz Allah sevmez o kimseyi ki o kendini beğenmiş, kibir etmiş, hayal dünyasında kendini abartmış, narsist ve çokça övünen, övünüp duran fehurdur. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.